Selamünaleyküm. Merhaba değerli izleyenler. Bugün size Mahmut Yıldırım, kod adı Yeşil olan bu kiralık katil var ya, devletin kullanıp kullanıp halen insanları öldürttüğü adam. Mahmut Yıldırım Yeşil şu anda Antalya'da. Lara diye bir sitededir. Tamam mı arkadaşlar? Şu anda Mahmut Yıldırım Türkiye'dedir. Ben Almanya'dayım. Yerini biliyorsam bu devlet nasıl yerini bilmiyor? Buyur, yerini söylüyorum. Devlete yerini söylüyorum. Gidin alın. Adresi de burada yazmışım. Adres Antalya Lara Martı sitesi. Buyurun gidin Yeşil'i alın. Mahmut Yıldırım kod adı Yeşil diyilen Deccal Antalya Lara Martı sitesinde kalıyor. Bu kadar kişiyi kalt eden ve yıllardır ölmüş dedikleri Martı ve Savaş Buldan'ı öldüren, doğuda insanları haraca bağlayan tescilli neden devlet almıyor? Adresini yine söylüyorum. Antalya Lara Martı sitesi. Abdullah Çatlı'nın suikastında kullanılan Yeşil dediğiniz çakal en az 3000 insanı kendi eliyle öldürmüştür. 3000 tane sivil insanı kendi eliyle öldürmüştür, işkence yapmış, malına çökmüş milletin malına. Nasıl bu ülkede huzur istiyorsunuz? Ve şu anda bu adam Antalya Lara sitesinde oturuyor, orada keyif yapıyor kendine. Ense koltuk yapıyor, eli kanlı katil Yeşil. Adresini söylüyorum, bu devlet gitsin hadi ilgilenin. Gidin ifadesini alın. Kendinizi aptallığa veriyorsunuz. Behçet Çantürk'ün katilidir bu eli kanlı katil. Yılmaz Erdoğan'ın amcasını öldüren katildir Yeşil. Hadi gidin şu anda Antalya'da adres verdim. Yeşil'i alın da ifadesini alın. Ben Avrupa'da bu adamın adresini bulup tespit edip size aktarıyorsam siz devlet olarak bu adamın yerini bilmiyorsunuz değil mi? Yesinler sizin yalanlarınızı. Katilsiniz hepiniz, katil.